Çok güzel. Tara saçını tara, vereyim sana para. Tara saçını tara, vereyim sana par. Yok mudur başka güzel, etmem sana mutar. Tara saçını tara, vereyim sana par. Canlarım kurban olsun, sözünle duran yar. Canlarım kurban olsun, sözünle duran yara. Hey hey! Ah kadirga kadirga çuman gelmedim mi, çuman gelmedim. Ah kadirga kadirga çuman gelmedim mi, çuman gelmedim. Kız senin yalanlarını da tükenmedim. Kız senin yalanlarını da tükenmedim. Peşte malın düğümü keriden dökerim. Senin yavurun kızı sensin beni yerim. Peşte malın düğümü da ben bana ettiğim. Uydum eller sözüne almadım sevduğum. Uydum eller sözüne de almadım sevduğumu. Hey hey! Çoban kaval çalayı kınalı taş üstüne, kınalı taş üstüne. Çoban kaval çalayı kınalı taş üstüne, kınalı taş üstüne. Kendisi niye gelmez selami baş üstüne. Kendisi niye gelmez selami baş üstüne. Çoban kaval çalmayı da parmağı oynamay. Çoban kaval çalmayı parmağı oynamay. Koydu beni aklına uykunda uyumayı, uykunda uyumay. Koydu beni aklına uykunda uyumayı, uykunda uyumayı. Oho! Helal Mustafa. Bu ne güzel düzen be. Çok güzel vallahi. Helal. Oy fundum fundum dallarına kondum, dallarına kondum. Oy fundum fundum dallarına kondum, dallarına kondum. Sevdim de alamadım odur benim yandı. Sevdim de alamadım odur benim yandı. Ah gülgen kaba gülgen yaprak düştü dalın. Benim gibi sevenler ne bilir bu halım. Benim gibi sevmeyen ne bilir bu halımdan, ne bulur bu halımdan. Helal.
Sana değiller havam, babam dedem ne paha. Eskiden dedelerin gezerdi dağdan dağa. Eski delikanlılık bitti, uşaklar bitti. Köyden delikanlıları aldı başını gitti. Köyden delikanlıları aldı başını git. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme, belki bana kalır. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme, belki bana kalırsın. Oho! Dere akar kudurur, taşı taşa vurdurur. Bizi ağlatan Allah elbet bir gün güldürür. Akan dereler gibi aksam aksam durulsam, benim yarım uyurken kucağında bulunsam, benim yarım uyurken kucağında bulunsam. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme, belki bana kalır. Havam havalanırsın, düşer yuvarlanırsın. Havam kocaya gitme, belki bana kalırsın. Oho! E dünya yalan dünya, sen de böyle kalırsın. Kızlar sorardı bana hangi müziği alırsın.
Ey gidin Madur Dağı, içmem suyundan içmem. Ben de dedim onlara hiçbirinizden geç. Ben de dedim onlara hiçbirinizden geç. Kızlar size diyorum günahım boynunuz. Ya vurun ya öldürün ya koyun koynunuz. Alayım nazlı yara boyları boyum gibi. Yarattı onu Allah tam aradığım gibi. Yarattı onu Allah tam aradığım gibi. Yarattı onu Allah tam aradığım gibi. Helal olsun Güvelioğlu. Yaylacısın yaylacı, kız alın sanmaz ben. Yedi kat yere girsen arar bulurum sen. İsmimi yazacağım değindiğin tahtay. Türkülerin iyisi bir dahaki hafta. Yayla yolunda kızlar, tabancamda yıldız. Ben yukarı gelemem aşağı gelin kız. Ben yukarı gelemem aşağı gelin kızlar. Hey, hey. Hey, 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 hey. Lav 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 lav. Alevras, Liver, Argolos, hoppa, kemençe. Bu dere akma öyle, ne olur bakma öyle. Adam adamı yer mi bir kere bakma öyle. Adam adamı yer mi sarılıp yatma öyle. Olayım nazlı yara, boyları boyum gibi. Yaratıyor ne Allah ben aradığım gibi. Yaylanın çimenine ben bir bir. Ben böyle değildim sevdalıktan erin. Yaylanın çimenine ikiliyim ikil. Yarın kötü sözleri yüreğime dikil. Yarın kötü sözleri yüreğime dikili. Hey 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 hey. La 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 la. Alevras, Livera, Argolos, Toya başka. Hey.
Bizzat Başbakanımız tarafından milletvekili adayı gösterilen hemşerimiz, Köprübaşılı hemşerimiz aday gösterildikten sonra on iki Haziran itibariyle milletvekili olarak Ankara'ya gönderdiğimiz, seçimden önce nasıl ki etkinliklerimizde bizdeydiyse o dönemde çok iyi hatırlıyorum, yine Köprübaşı Kültür ve Yardımlaşma Derneğimiz Aksaray'daki Yenikapı'daki binasında vekilimiz için bir güzel yemek organizasyonu yapmıştı. Orada dernek yönetimi vekilimize demişti ki, İnşallah seçildikten sonra da bizleri unutmazsınız. İşte tam da bu sözünün eri olduğunu gösterdiği için kendisine bizatihi bir kez daha en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Ve şimdi de Köprübaşımızın, Trabzon'umuzun ama İstanbul bölgesinden seçildiği için seçildiği bölgenin ve bizatihi tüm Türkiye'mizin milletvekili olarak ondan çok şey bekliyoruz. Çünkü genç, yetenek, yetenekli ve yakışıklı milletvekilimiz Sayın Mehmet Muş'u güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Hemşeriniz, milletvekilimiz Sayın Mehmet Muş'u sahneye davet ettik, teşrif ettiler ve şimdi de mikrofonu takdim ediyorum.
Çok değerli dernek başkanımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii biz nefes nefese kaldık. Burada bir horon e, oynamak istedik. Beş dakika bizi cidden yordu genç yaşımıza rağmen. Onun için o Karadeniz'in o hırçın doğasında yaşamak, o Karadeniz'in hırçın havasında mücadele etmek kolay bir şey değil. İşte hem horonuna yansımış, hem giysisine yansımış, hem yaşam tarzına yansımış, her tarafına yansımış. E, bu anlamda e, ben bu birlikteliği organize eden, başta Köprübaşı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanımız ve yönetimine, emeği geçen diğer organizatörlere ve katılımınızdan dolayı sizlere bir kere daha teşekkür ediyorum. Tabii on iki Haziran itibariyle ben de İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili seçildim. Köprübaşı nüfusuna kayıtlıyım. Beşköy doğumluyum. Köprübaşı ilçesindeniz. İnşallah Köprübaşı ilçemizi de ziyaret edeceğiz. Orasıyla alakalı da çalışmalarda bulunacağız. Hep birlikte hem Köprübaşı'nı hem o civardaki diğer köylerimizi, beldelerimizi elimizden geldiği kadar oralara daha fazla hizmet etmesi için çalışacağız. Hem İstanbul için çalışacağız, hem oralar için çalışacağız. Oralar bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklar. Oraları asla unutamayız. Ben tekrar bu güzel davetinizden dolayı, bu güzel katılımınızdan dolayı sizlere hasreten teşekkür ediyorum. Aranızdan ayrılmak durumundayız. Bir saat sonra Ankara'ya döneceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor orada. İnşallah daha geniş zamanda farklı platformlarda, farklı toplantılarda bir araya mutlaka geleceğiz. Hepinize tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Şimdi de iki plaketimiz var. Bu plaketlerimizi takdim edilmek üzere Köprübaşı Kaymakamımız Sayın Erdinç Dolu Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Ve plaketimizi kendilerine takdim etmek üzere Dernek Başkanımız Sayın Osman Karamehmetoğlu Beyefendi'yi de sahneye davet ediyorum. Evet, plaketimizi başkanımız kaymakamımıza verecekler. Bir de selamlama konuşması var, buyurun.
Evet, Sayın Kaymakamıma biz sürpriz yaptık. Zaten plaketler biraz sürpriz olur, haberi yoktu. Ee, değerli Kaymakamımız bir yıldır Köprübaşı'nda hizmet vermeye çalışıyor. Ee, projeleriyle, hizmetleriyle çok öne çıkmaya çalışıyor. İnşallah iş adamlarımız, değerli dostlarımız, Sayın Vekilimiz gitmeden e, duymuştur. Destek olacaklar. İnşallah Köprübaşı bir yere gelecektir. Değerli değerli Kaymakamımızı inşallah huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı. Saygılar sunuyorum. Ee, dernek yöneticimiz, dernek yöneticimiz Sezgin İmamoğlu kendisine e, plaket takdim ediyor. Çok çok teşekkür ediyorum kaymakamım. Hizmetlerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ee, tabii e, benim için hakikaten sürpriz oldu, beklemiyordum. Ee, bu ödül bizler için e, her şeyden daha özel ve anlamlı. Ee, bu plaketten dolayı e, başta dernek başkanımıza, Osman Bey'e ve bütün yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Kaymakam Bey'i uğurlamıyoruz. Şimdi de kıymetli misafirlerimiz, yine hemşerimiz, Maltepe Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Zengin Beyefendi'yi güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Başkanımıza da plaketimizi, Köprübaşımızı temsilen Köprübaşı Kaymakamımız Erdinç Bey takdim edecekler. Çok çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Öncelikle tabii <clears throat> bu plaketi niçin takdim ediyoruz? Ee, bir iki dakika e, bu konu üzerinde e, açıklama yapmak istiyorum. Yaklaşık altı ay önce Köprübaşı Merkez İlköğretim Okulu'nda akıllı sınıf projesini uygulamaya soktuk. Tabii bu akıllı sınıf denince herkesin aklında acaba akıllı sınıf nedir diye bir soru işareti uyanıyor. Bu akıllı sınıf sadece ne akıllı tahtadan ibaret değil. Akıllı sınıflarda tabir yerindeyse baştan aşağı yaratıyoruz. Öncelikle sınıfları çok güzel bir şekilde altı saten boyayla boyuyoruz. Yerleri toz kaldırmayan P V C ile kaplıyoruz. Her öğrenciye şahsi kullanılmak üzere dolap yaptırıyoruz. Yeni sıralar, yeni öğretmen masası, yeni öğretmen dolabı, yeni sınıf kapısından tutun da stor perdelere kadar, akıllı tahta, bilgisayar ve projeksiyona kadar tam anlamıyla sınıfı donatıyoruz. Tabii altı ay önce böyle bir projeyi uygulamaya soktuğumuzda hayırsever, gönlü zengin Gerek Köprübaşılı gerekse Köprübaşılı olmayan hemşehrilerimize başvurduk. Sayın Maltepe Belediye Başkanımız da sağ olsun bir dediğimiz iki etmedi ve bir söylememizde tamam kaymakam bey dedi. Biz üzerimize düşen her şeyi yaparız dedi ve e, bir sınıfın donanımını kendisi üstlendi. Ben huzurlarınızda Maltepe Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor ve Köprübaşılar adına bu plaketi kendisine takdim ediyorum.
Evet, konuşmasından ötürü kaymakamımıza ve bizim de şimdi haberdar olduğumuz güzel ve şirin ilçemiz Köprübaşı'na yapmış olduğu katkılarından ötürü ve de Köprübaşı'mızı temsilen İstanbul'umuzun Maltepe ilçesine yapmış olduğu güzelliklerden ötürü Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Zengin'e çok çok teşekkür ediyoruz ve mikrofonu kendilerine takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Kaymakamım ve çok sevgili Köprübaşılı hemşerilerim. Ben de Trabzonlu bir hemşeriniz olarak burada bulunmaktan ve bu güzellikle, sizlerin yaşadığınız bu güzelliklere bir katkı sunmaktan dolayı son derece mutluyum. Geldim, güzelliği burada sizlerle yeniden yaşadım. Bu anlamda da çok mutluyum. Evet, gerçekten Sayın Kaymakamımızın da söylediği gibi aylar önce böyle bir projesi olduğunu bize söyleyince biz bundan hiç geri durmadık. Çünkü biliyoruz ki yöneticiler eğer yöneticilik yaptıkları yerlere bir şeyler katkıda bulunabiliyorsa, bir şeyler verebiliyorsa asıl yönetici onlardır dedik ve sevgili kaymakamımıza okula özellikle böyle bir katkı olduğu için de hemen kucak açtık, yürek açtık ve sonuçta bunu yaptık. Bu çok küçük bir şey. Evet, belki söylenmesi gerekmiyor ama aslında bizim tabii çocuklarımıza, yani sizin çok değer verdiğiniz çocuklarınıza yapmamız gereken çok şey vardı. Biz de Maltepe'de bunu yaptık. Yani bir Trabzonlu olarak hizmetçi kimliğimle Maltepe'deki çocuklarıma hizmetle başladım. Evet, Köprübaşı'da bir sınıfa yaptığımız bir odanın, bir akıllı tahtanın yüzlercesini de Maltepe'de çocuklarımıza yaptık. Onlardan biri de Köprübaşı'ya uzandı diye düşünüyoruz. Çünkü bu işe başladığımız zaman gördük ki hakikaten Maltepe'de yetmiş üç tane okul var. Bunun elli tanesi ilkokul, ilkokulların otuz dört tanesinde böyle bir sınıf yok. Hiç yok. Hiç olmamış. Böyle olunca biz bunu projelendirdik ve her okula olmayan iki okuldan, yani olmayan okulların iki sınıfından başlayarak akıllı tahtayla donattık.
Şimdi Eylül ayında da ikişer tane daha bağışlayarak o sınıflarımızı diğer sınıflarla, diğer okulların sınıflarıyla eşit hale getirmeye çalışacağız. Bunları yaparken iki senedir yürüttüğüm proje içerisinde gerçekten öğrenci olmak, yeniden öğrenci olmak içinizden geçiyor. Çünkü o kadar güzel bir sistem ki çocukların özellikle bilgisayarı, bilgisayardan yararlanarak derslerini öğrenmesi herkesi, anne babaları da mutlu ettiği gibi çocukları çok daha mutlu ediyor. Yani biz çocuklarımızın sağlıklı gelişebilmesi adına, bilimden yana tavır sergileyebilmeleri adına, onların iyi yetişmesinden yana tavır sergilemeliyiz biz de. Biz de bunu yapıyoruz. Yani yerel yönetici olarak okullara Milli Eğitim Bakanlığı baksın diye bir düşüncemiz yok. Orada okuyan da bizim insanlarımızın, hizmet etmeye çalıştığımız insanlarımızın çocukları. Böyle başladık. Aslında bu belki çok önemli bir proje değil ama çok önemli olduğuna inandığım başka bir projeyi daha açıklayacağım. Hani bunu ben yaptığım için değil ama bunların yapılması gerektiğine inandığım için anlatıyorum. Biz geçen sene Cumhuriyet Eğitim Merkezi kurduk ve burada üniversite gitme hayallerini dershaneye gidemediği için kaybetmiş, yoksul, olanakları kısıtlı çocuklarımızı tespit ettik. yüz çocuğumuzu aldık, bir yıl boyunca eğittik ve onlardan üniversiteli yaptık. Onların eğitim harçlarını da belediye olarak bizler verdik. Bu senede beş yüz çocuğumuza çıkardık bunu. iki yüz elli çocuğumuz üniversiteye hazırlanıyor. iki yüz elli çocuğumuz da liseye hazırlanıyor. Daha doğrusu hazırlanmaları da bitti. Şimdi sonuçlarını alacağız ve onların üniversiteli ve istedikleri lisede okuyabilmelerini sağlamak adına yaptığımız bu uğraşların semeresini alacağız. Bu ve bunun gibi çok fazla örneklerimiz var ama burada sizleri de o anlamda rahatsız etmek istemiyorum. Ben burada bunları anlatmaktan, sizlerle paylaşmaktan mutluyum ama asıl sizlerle bu güzelliği paylaşmaktan çok mutluyum. Sizlere bir Karadenizli büyüğünüz, bir abiniz, bir kardeşiniz olarak Karadenizli selamıyla hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Hepinizi yürekten kucaklıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet kıymetli misafirlerimiz, bizler de Maltepe Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Zengin Beyefendi en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Çok çok sağ olun, var olun başkanım. Yine kaymakamımız katkılarından ötürü Alper Kanca adına İlkay Kanca'ya plaketini takdim ediyor. Teşekkür ediyoruz Kanca ailesine, ticari hayatlarında ve ömürlerinin her alanında başarılar diliyoruz. Çok çok sağ olun, var olun, teşekkür ediyoruz. Buyurun, buyurun.
Değerli konuklar, bu e, plaketin verilmesinde gösterdiği nezakette katkısı olanlara Alper Kanca ve Kanca ailesi olarak minnettarlığımızı iletmek istiyorum. Aile olarak eğitime ne kadar önem verdiğimizi bilen arkadaşlarınız vardır et, e, içinizde. Sürmene'de yaptırmış olduğumuz bir meslek yüksekokulu var. Yakın zamanda bir e, öğrenci yurdu da tekrar hizmete girecek. Ama bu almış olduğumuz plaketle yapmış olduklarımızın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Ne kadar değerli olduğunu anlıyoruz. O yüzden emeği geçen her şey, herkese en içten dileklerimle bu onuru duyarak e, teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Evet, kaymakamımıza da teşekkür ediyoruz. Kanca ailesine de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hemşeriniz duruşuyla ve o güzel sesiyle sanatçımız Miktat Akbulut'u sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla Miktat Akbulut sizlerle.
Harika Serkan. Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına, dağların ara. Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına, dağların ara. Kaderimde benziyor dumanın karasına, dumanın karasına, dumanın kara. Kaderimde benziyor dumanın karasına, dumanın karasına, dumanın kara. Haydi bakayım Serkan. Oh!
Göreslendim yarumi, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği. Ben özledim yarumi, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği. Gözden yaş akmaz ama kalbim oturmuş ağlar, kalbim oturmuş ağlar, kalbim oturmuş. Gözden yaş akmaz ama kalbim oturmuş ağlar, kalbim oturmuş ağlar, kalbim otur, of of. Ne gülüsü karali, ne of çeker içersun, ne of çeker içersun, ne of çekerim. Ne gülüsü karali, ne of çeker içersun, ne of çeker içersun, ne of çekerim. Ben özledim yarumi, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çek. Ben özledim yarumi, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çek. Efendim tüm dostlara canı gönülden hoş geldiniz diyoruz.
Duruşuyla, efendiliğiyle, sanatkarlığı ve sanatçılık yönüyle o güzel alkışlarınızla hemşeriniz, sanatçımız Beşköylü Adem Ekiz'i güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun. Bir sevda eleyeceğim, sevdalığa bulaşmamış, aşkı ilk bende yaşayan, başka bir aşk yaşamamış. Alkışlarınızla Beşköylü Adem Ekiz sizlerle.
Bir sevda eyleyeceğim sevdalığa bulaşmamış. Bir sevda eyleyeceğim sevdalığa bulaşmamış. Aşkı ilk bende tanıyan başka bir aşk yaşamamış. Aşkı ilk bende tanıyan başka bir aşk yaşamamış. Bir sevda eyleyeceğim tek bana özel olacak. Sözlerine inandırıp sözlerime inanacak. Bir sevda eyleyeceğim tek bana özel olacak. Sözlerine inandırıp sözlerime inanacak. Haydi bakalım gel elleriniz. Bir sevda eyleyeceğim bütün güzellerden farklı.